Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ritimli Oyuncu ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yılan oyunu oynuyoruz ve ben birazcık oynadım. yirmi bin puan yaptım. Tabi biz Ritimli Oyuncu ailesiyiz. O zaman direkt hiç, hiç zaman kaybetmeden videoya başlayalım. Hemen ölmemeye çalışacağım. Arkadaşlar bu oyunun konsepti burada yemler var. Yemleri ala ala büyüyoruz. Büyüyünce ne oluyoruz? İnsan uzuyoruz. Uzayınca ne oluyoruz? Onu da siz yorumlara yazın. O şularını ben bir takip edeyim de ölürse alırız. Sinsilik. Vuy. Ha bir mi? Yok. Nitro basmıştım. Aha aldım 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 arkadaşlar, kendim aldım. Şerefsiz. Tank küveri. Tank küveri nahul. Arkadaşlar çıktım çünkü çıkmasaydım reklam çıkacaktı. Çok güzel bir nedenmiş. Kendimi tebrik ediyorum. Benden, benden hiçbir şey olmaz benim gibi bir salak. Aa burada tank küveri. İn. Arkadaşlar ben bir şu videoyu izleyeyim hemen geliyorum. Lan dur. Evet arkadaşlar bu reklamı izledim ve tekrardan karşınızdayım. Çık lan ibne. Vay. Hop şunun nitrosunu da alalım. Nitroya bas. Benden niye iki tane var amına koy? Timsahtan nefret ederim. En son yaptığım bunlar. Bu oyun yaptığım bunlar. Deri değiştir. Arkadaşlar başlangıçta böyle deriler veriyor. Ama ben bazı şeyler sonradan açtım.
Mesela bu Transformers'ı oyun bunun gibi Ninja Rubble, mesela ben bu oyunu bitirince Ninja Rubble alacağım.
Test what will I look like when I grow up?
Bayağı hazır. Arkadaşlar minik bir duyurumuz var. Arkadaşlar şimdi biz kırk abone olduk. Bildiğiniz üzere. Ve ben dedim ki Minecraft'ta map yapacağım, şehir yapacağım. O şehir tamamlandı. I P'yi yorumlarda sabitlerim. Gelir oynarsınız. Satın alma sistemi gibi bir şeyler yok. Sandıklardan alabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri sandıktan alabilirsiniz. Arkadaşlar bir de sunucuda şunu, şu da ekli. World Edit. Ee, bir de tüm serverlara gir. Bir de istediğiniz sürümden girebilirsiniz. bir nokta dokuzdan bir on altı beşe kadar tüm sürümlerden oynay-, oynayabilme imkanı sağlıyor bize şu anki serverımız. Arkadaşlar bir de ufak bir isteğim var. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Ee, eğer bu videoya yüz bin like gelirse yüz bin pardon yüz bin çok atamazsınız. Hmm, bir nokta iki bin bir nokta iki bin like'da sunucunun I P'sini paylaşacağım. Şu an bakımda. Bakıma aldım. Bakıma alınmıştır server. Ve şu robomalı benden bir uzaklaşsın. O zaman arkadaşlar duyuru bitti. Asıl videomuza geçelim. Arkadaşlar gittim.
Bra.
Ee, bir tane gittim Limo'da yayın, yayın seyrediyorum ve videoya selam de videodayım dedim.
Daha ortaları. Videoya selam. Evet, videodayım. Valla ben şu an videoda değilim ki yani. Şu an ben videoda değilim.
Ben video çekiyorum yazayım.
Canlı yayındayım. Ama senin adına video çekerken ha. Selam. Oldu mu?
Ah lan. Ho ho. Abi oradaki fare midir nedir? Tamam abi bir abone olur musun? Bak şuna abone olur musunuz? Bak bu kanala abone olur musunuz? Yani sana güveniyorum ritimli oyuncu. Dur link attım. Dur bakalım. Nerede? Merhaba. Dur. Nasıl abone oluyorduk? Heh böyle. Bana bir de YouTube'dan abone olsan güzel olur. Benim de YouTube kanalım var. Dur senin YouTube kanalın falan var mı diye bakayım. Vallahi ritimli oyun. Su. Hangisi senin? İkisine de oldum. Dur bir tane olamadık gibi. Ritimli oyun. Su. Hangisi senin? Hepsine bastım. Ha dur. Buradaki değil mi? İlk kırk bir, kırk beş abonem, kırk iki abonem kutlu olsun artık. <laughs> Ne diyeyim? Dur lan. Abonelikten sık. Tamam. Şimdi. kırk iki abone. Dur hangi kanal üzerinden nereden oldun? Dur. Herhalde o baktık ya. Hemen bakalım. kırk üç abone. kırk iki miydik? Yok, kırk üçtük hala. kırk üçüz.
Bugün yani bu canlı yayında bayağı bir şeyler yapacağız. Bayağı geçen akşam başlamıştım canlı yayına. Bugün sabah başladığım için sabah on birde ondan dolayı yani ondan dolayı da bayağı bir oynayacağız. Şimdi The Doors'a geçelim mi? The Doors'a geçtik artık. Kimse evet demedi ama ben yine de geçtim. Tamam. Gel gel. Dur. Ee, Roblox oynuyorsan gel tabii oğlum. Dur istek açayım mı? İstek. Roblox adın ne? Roblox. Tamam dur bakalım. Seti asayım da. Ben de set sok yer kaplamasın diye asmıyorum. Ritimli Oyuncu Y T B. Tamam. Hangisi? Büyük ihtimal buradaki. O kırmızı saçlı olan değil mi? Bak nasıl bildim. Attım, hadi kabul et. Benimki de komando. Komando. Hadi. Nasıl gelmedi hala bana. Oo bak. Bak bugün, bugün de bir şey var. Hayır sabah başladık ya. Ondandır. altmışa yaklaştık. Şu an diyebilirim. Şimdi. Hadi ete, ettin mi? Hala e- gelmedin çünkü. Dur yayından sıkınca ses gelmiyor. Yani bir şey olmaz.
Ettin mi? Yayında mısın şu an?
Din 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 din. Evet arkadaşlar. Doors geçtik şimdi. Hmm. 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 Tamam, güzel. Chatten gir mi yazsam acaba? Dur, chatten gir yazalım. Yok, gö gönderilmiyor ki. Hı, tamam. Girmiş. Girelim biz de arkadaşlar. Biz de geç kalalım. Geç kalmayalım. Çünkü bekletmeyelim arkadaşı. Arkadaşlar konuğumuz Alperen. <laughs> Ama maalesef ses gelemeyeceğiz duyduğunuz üzere. Hı.
Evet arkadaşlar, şu anda oyuna girmiş bulunuyoruz. Alperen'le ben chatte, chatten bir şeyler söyleyeceğiz. Maalesef dört kişi girdik. Çünkü iki kişi giremeyeceğiz. Çok olalım istedik. En başta video video dururken iki kişilik Doors oynamayalım, dört kişilik oynayalım dedik. Şaka yapıyorum, öyle bir şey yok. Yani otel. Evet arkadaşlar, otel bölümündeyiz şu an. Eyvallah Alperen'cim. Arkadaşlar bu güncellemede kapılarda şey yok. Öyle ışık yok. Bir de ben en arkadayım. O da ayrı bir dezavantaj. I love fantastic. Virus verin no neon memory. We want supply it peace.
Hadi bakalım. Gel la bir. Bir gel. Dolaba girip sıksak. Bir gelemedin. Oyundan atmış. Tamam. Ritimli oyuncu. Artık sen de bir canlı yayını izlersin diye düşünüyorum. Çünkü artık attıysa giremeyeceğim. Canlı yayında mısın şu an? İnt bahanesi ha. Doğru, internet. Ha.
Valla ben buradaki fake kapıları atlama yöntemi biliyorum.
Öf arkadaşlar video elli dakika olacak galiba.
Nerede?
Ben bir burayı keseyim. Oyun, ya da biz burada bitirelim.
Fake iki yüz tane kapı var.
Evet arkadaşlar <laughs> bir videonun daha sonuna geldik.
Anahtarım değeri.
Video yirmi bir dakika oldu insanlar. Arkadaşlar umarım izlersiniz. Like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bunlar fake mi?
Hoşçakalın, bay bay. <laughs> Yoksa çünkü video elli dakika olacak ben yeni oyuna girene kadar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın hadi. Aşağıda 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 sunucunun adresi var hadi.
Fake dedim ben.